Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Emanet dizisinin yeni bölümünden bahsedeceğiz. Dizinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Yeni bölümde Yusuf'un teyzesi Seher, amcası Yaman aşk hikayeleri başlayacak mı? Yaman ve Seher birbirlerini gittikçe iyi tanımaya ve aşık olmaya başlayacaklar. Seher yeğeninin bakımı için kendini feda ediyor ve her zorluklara dözüyor. Yaman ise Seher'in Yusuf'a iyi bakmasını görünce onu sevmeye başlayacak ve Seher Yaman aşkı başlayacak. İkbal ise Seher ve Yaman'ın aralarını bozmaya çalışsa da planları ayağına dolaşacak ve bu planı baş tutmayacak. Bakalım ne zaman Yaman ve Seher aşkı başlayacak. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.